Apolarlar arasındadır. Şimdi ne dedi bu kadın yine?
Yalnızca fiziki haritalarda yapılabilir.
Günaydın. Merhabalar. Merhabalar.
Yolda da alalım.
Başarılar diliyorum.
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Başarı gösterdiğiniz için, beni mutlu ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Gel, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Buyur, sağ olasın, gel. Benim bir hayalim vardı. Çekmeköy'e geldiğimde çocuklar burada eğitimle, öğrencilerle, gençlerle daha doğrusu kadınlar ihmal edilmiş. Yani hak ettiği değeri görmemiş. Eğitimle ilgili bir eşitsizlik var ülkemiz genelinde biliyorsun. Siz normal devlet okuluna gidiyorsunuz. Adam kolejde aynı derslerden ders görüyorsunuz, aynı eğitim alıyorsunuz ama ikiniz de aynı sorudan sorumlu oluyorsunuz. Bir kolejde yetişen çocukla, her imkana sahip olan bir çocukla devlet okulunda okuyan bir çocuk o kadar imkana sahip değil. Ama bizler de belediye olarak şimdi bir uhde vardı. İlk projemden dahilinde dedim inşallah bir ek ders kursu açarız, çocuklarımıza eğitim veririz. Onlar da başarılı olur, ben de mutlu olurum diye. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Benim hayalimi gerçekleştirdiniz. Sizler ben neyim, ne yaparım demeyin. Her şeyi yaparsınız. Her şeyi becerirsiniz.
Öğretmenler olsun, gerek dersler olsun. Gerçekten bir dershanede alabileceğimizden fazlasını aldığımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Seçim arifesinde dolaştığımda tüm sokaklarda eğitimle ilgili bir eşitsizlik vardı. Çekmeköy eğitim vadisi ama genelde kolejlerle dolu, özel okullarla dolu. Devlet okullarında büyük bir sorun var. Bir de Çekmeköy'deki komşularımızın ekonomik durumu biraz daha iyi olmadığından çocukları dershaneye göndermeyen aileler vardı. İlk hayalim inşallah kazanırım dedim. Kazandıktan sonra dedim çocuklarımıza bir dershane açacağımı düşünmüştüm. Ve geldim liseye hazırlık, üniversite hazırlık kurslarını açtık.
%5 ve 10'a girerek büyük başarı elde ettiler. Onların başarısını görmek bizim de emeğimizi boşa çıkarmadı. Ailelerinden birlikte, öğretmenlerimizle birlikte, müdürlerimizle birlikte büyük bir başarı sağladık. Büyük başarı yakaladık. Bu da beni ailete çok mutlu etti. Çocuklar çok önemli, eğitim çok önemli. Geleceğimiz bunlar. Bunları nasıl şekil verirsek geleceğe öyle gider. Yarınların mimarı, doktoru, mühendisi, hesap uzmanı buradan çıkacağına eminim. Ümit ediyorum. Gelecekte de tabii bu bizi daha çok başarıya götüreceğine inanıyorum. Çocukların başarısını görünce daha çok azim etmeye, dershanemizi, sınıfları çoğaltmaya, öğrenci sayısını çoğaltmaya karar verdik. Bu sene daha donanımlı, daha bilgili, daha tecrübeli ilk yılımızdı bu yıl. Biraz acemiliğimiz vardı ama nitekim öğretmenlerimiz, müdürlerimiz çok bilgili, becerikliydiler. Biz eşitlik fırsatı verdik. Onlar başardılar. Onlar yürüdüler, emek sarf ettiler ve kazandılar. Bizim hayallerimizi gerçekleştirdiler. Bugün de çocukları görünce tabii duygulandım biraz. %10, %5 dilime giren çocuklar, bunlar hepsi emekçi çocuklar. Anadolu'nun gelen ailelerin çocukları.
Öncelikle başkanım ve öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir dönem geçirdik. Öğretmenlerimiz bize hem psikolojik hem de eğitim açısından çok iyi yardımlar bulundular. Başkan da beraber zaten onunla beraber sınava gitmiştim. O gün beni çok mutlu etmişti. Ondan dolayı çok müteşekkirdim ona. Bugün tekrar beni makamında gördüğü için ona çok teşekkür ediyorum. Sabah kalktığımda dışarıda arabaya gördü. Benim içimde bir heyecan vardı. Dışarıya çıktım, bir 5-10 dakika sonra başkan geldi. İlk başta çok heyecanlıydım ama başkanımız gayet sevecen, çok güler yüzlü bir insandı. Benim bütün heyecanımı üstümden aldı. Belki de böyle güzel bir puan yaptıysam onun da katkıları vardır. Ona gerçekten yine teşekkür ediyorum. Öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyorum. Beşlik dilime girdim. Tercihlerimizi öğretmenlerimizin yardımıyla yapacağız.
Öncelikle herkese çok teşekkür ederim verdikleri emek için. Bu dershane bana çok güzel katkılar sağladı. Öğretmenlerim ayrı, arkadaşlarım ayrı. Çok güzel bir eğitim gördüğümü düşünüyorum. %10'luk dilime girdim, istediğim yeri kazanıyorum. Bunun için hem arkadaşlarıma hem öğretmenlerime hem de Orhan Başkan'a borçluyum. Çok teşekkür ederim. Tekrardan yaptığı şeyler, bize katkı sağladığı şeyler için minnettarım ona.
Ya diğer dershanelerden kesinlikle çok daha fazlası olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz burada öğretmenlerimizle beraber bir aile olduk ve psikolojik olarak İlayda Hoca çok destek oldu bize o süreçte. O yüzden de çok mutluyum yani. Tüm eksiklerimizi falan kapatma imkanı olduk. Orhan Başkanımız da sürekli destek vermesi, kurs açması falan çok mutlu etti bizi. Çok teşekkür ederiz.